Ben Mehmet İldeniz, Kozan'da limon dondurma satıyorum. Ee, limon dondurması sarı olduğu için e, ayakkabım sarı, şalvarım sarı, tişörtüm sarı, şapkam sarı, bisikletim sarı. Bunu neden yaptım? Ee, hem dikkat çeksin hem de e, limon dondurma e, sarı olduğu için, işimi severek yaptığım için, e, bunu e, her zaman yaptığım için bunu yaptım. E, çocukların limon dondurma bu sıcakta limon dondurması yemesi için sıcakta mahalle mahalle geziyorum.
Ne, günlük ne kadar mahalle geziyorsun? Ne kadar dondurma satıyorsun?
Günlük e, bir termos e, limon dondurma satıyorum. E, bazen e, iki termos bitiriyorum. E, ço- çoğunlukla e, ara mahallelere geziyorum. E, ulaşılmayan yerleri. E, çünkü oralarda e, kimse limon dondurmanın nasıl bir şey olduğunu bilmeyen kişiler o- olmasın diye herkese ulaşmaya çalışıyorum. Çocuklar e, alırken gülüyorlar. E, abi işini severek yapıyorsun diyorlar. E, bazıları e, arabasından geçerken gülüyorlar. E, gülmeleri benim için e, sıkıntı değil. Çünkü işimi severek yaptığım için e, benim e, şeyimde değil. Gülmeleri sıkıntı yok. Sıcakta zor oluyor ama e, hem ekmek parası hem de e, sıcakta serinletmek, milleti serinletmek. E, buz gibi limon, dondurma limon, limon dondurma. Kombinim bu, e, sloganım bu. E, sıcakta limon dondurma yenir. Söyle.
Bizim için bir seslenir misin? Bir bağırır mısın?
Tabii ki. Dondurma limon, buz gibi limon, limon dondurma.